E, öyle ula verin çünkü ben
Ne yedin sen?
Evet sayın basın mensupları, bugün bizim için çok özel bir gün. Türk milletinin bölünmez, ayrılmaz bir parçası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı ilk defa e, e, desteğe ihtiyaç duyulan Anadolu topraklarına bir destek vermek için kendi çocuklarımızı oraya gönderiyoruz. Ve bu toprakları bu anlamda Türk toprağı olarak tutarken de yeşilini, ovasını, geleneğini, göreneğini de korumaktayız. Türk devleti, anavatan Türkiye'miz e, tarihte görülmemiş sayıda bir yangınla mücadele etmektedir. Ve bizler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı olarak belki de bu kötü musibette ilk defa oradaki kardeşlerimize destek olmak için oralara buradan kurduğumuz bir ekip üç araçla on personelle oraya gidiyoruz. Yine sivil savunmamız dört araç on bir personelle, toplamda yirmi bir personelle oradaki e, feryat içerisinde, üzüntü içerisinde olan insanların yaralarını sarabilmek adına, onlarla birlikte aynı duyguları yaşadığımızı göstermek adına ve manevi birlikteliğimizi de orada e, ortaya çıkarmak, kucaklaşmak adına böyle bir vesileyle Anadolu topraklarına intikal edecek arkadaşlarımız. Benim e, buradaki arkadaşlarımıza talimatım şudur. Gideceğiniz topraklar ana vatanımızın topraklarıdır. Oradaki ağaçlar da buradaki ağaçlar da bizim için aynıdır. Oradaki acılar bizim acımızdır, sevinçler sevincimizdir. Oraya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkını bu anlamda e, temsilen gidiyorsunuz. Orada disiplininizle, çalışkanlığınızla, özverinizle sizin de buradaki halkın gurur duyabileceği bir şekilde çalışmalarınızı tamamlayıp sağ salim, e, kazasız belasız geri dönmenizi için gözlerimiz sizi yollarda beklemiş olacak. Tamam arkadaşlar.